Merhaba, ben Sıla. Bugün size Nasrettin Hoca'yı anlatacağım. Nasrettin Hoca Eskişehir Sivrihisar'da doğmuştur. Akşehir'e yerleşmiştir. bin iki yüz seksen altı bin iki yüz seksen yedi yıllarında öldüğü tahmin edilmiştir. Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası gelecektir. Bana damdan düşen birini bulun.
Bana damdan düşen birini bulun. Nasrettin Hoca evinin damında biriken diz boyu karları sabah namazı sonrası kürümeye başlamıştır. Bir ara dengesini kaybederek damdan düşüp bayılmıştır. Komşuları koşuşmuştur. Çabuk bana bir doktor çağıralım.
Diğeri aman bir kurukçu bulalım. Öbürü sırtlanıp hemen doktora götürelim derken kargaşa dayılan hoca acıyan belini tutarak
Ah, ah, bırakın onu bunu da bana damdan düşen bir adam bulun. Benim halimi ancak o anlar.